Bunun ne olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Şey anne, kuaförlerde falan kullanıyorlardı böyle.
Dur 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 sıkma. İnşallah içi boştur ama ne olur ne olmaz. Bunu niçin aldım biliyor musun? Şimdi geçenlerde hatırlıyorsan Rüzgar senin çim adamına ne yaptı? Evet, sonra kendi de çok üzüldü. Peki bu çimlerin birden hızlı büyümesini ister misin? Toprağını güçlendiriyormuşuz gibi düşün. Ben de mesela aynı şeyi kaktüslerim için istiyorum. O yüzden ne yapacağız biliyor musun? Çiçek bit e, dur ya, bitki gübresi diye bir şey var. Bitki bir şey, dur neydi?
Ha biliyorum.
Neyse ben bunu bir milyon bitki gübresi, bitki besini, bitki besini, bitki besini hatırladım.
Bitki gübreleri. Suyu.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun bu bitki besini? Ha, vuracağız böyle pif pif pif, bitkiler böyle gidecek.
<laughs> Piu piu piu.
Hayır, öyle bir şey yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bitki besinin oranını bu kavanoza göre ayarlayacağız, tamam mı? Biraz su koyuyorsun, biraz ondan koyuyorsun. Sonra karıştıracağız. Sonra bunun içine dökeceğiz. Sonra hem çim adama hem de evdeki diğer bitkilere yapacağız, tamam mı?
Tamam o zaman ben çim adamı ve bitkileri getiriyorum.
Bence önce şunu hazırlayalım birlikte. Kaç kapak koyacağız, nasıl koyacağız hatırlamıyorum. Sen bunu da al. Allah, rüzgar geliyor. Koş öbür banyoya git, ben geliyorum. Annem nasılsın?
Anne telefon ediyordu. Telefon yarı saatim gitti.
Bitti mi? Ha, bir, kesin mi bitti? O zaman sen salona geç, biraz o şey yaparız seninle. Ben geliyorum iki dakikaya. Geç istersen oyun odasına falan. Nasıl istiyorsa canın.
Ama ben de sizinle geleceğim.
Bizimle mi? Tamam gel. Yakalandık. Eyvah.
Anne hasta hasta olur.
Bizden Rüya yakalandık. Ne yapacağız? Tele...
Ablam hadi al telefonu.
İstemiyorum.
Hayır, sizinle geleceğim.
Dın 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 dın. Evet. Ne?
Şeker mi?
Hiç alakası yok. Bu bitki besini. İnsanlar için de çok zararlı bir şey. Hadi koş Rüya'yı çağır, hazırlayalım. Bakalım ne yazıyor üzerinde. Kullanma talimatı. İki kapak, ee, on bir litre suya bir kapak. Ee, ilkbahar ve yaz aylarına haftada bir. Ee, sonbahar ve kış aylarına on beş yirmi günde bir. Hmm, tamam peki, on beş yirmi günde bir. Özellikle diyor, yazıyor çocukların erişemediği bir yerde saklayınız ki ben de öyle yapıyorum. Yüksek bir yerde tutuyorum ama e, çok da dikkatli olmak gerekiyor. Yine de onları arkadaşlar, siz eğer böyle bir şey kullanırsanız mutlaka yanınızda bir büyüğünüz olsun. Sen buna şimdi koş, bir içme suyu koy gel, sonra iki kapak da bundan koyacağız. Koş. İki kapak mıydı, bir kapak mıydı? Ay, bir kapak yazıyormuş. Vallahi yanlış yapacaktım. Anne ne yap? Ne oldu? O ne elindeki? Ne o? Oğlum o mayo yazın giyilir. Şu an kış mevsimi.
Anne yapacak şey yok. Anne ne olur mayomu giy.
İyi peki tamam, gel gel. Nasıl oldun sence? Bence biraz komik görünüyorsun. Hadi ver hazırlayalım bitki besinimizi. Evet tamam. Şimdi Rüyacığım su burada. Sen kapağı tut. Böyle.
Ben bunu koyayım.
Ben, ben de.
Lavabonun içine doğru getir anneciğim. Dökülürse oraya dökülsün. Ve de lütfen eline çok dikkat et. Evet, tamam. Şimdi onu dök bakalım. Tamam. Şimdi güzelce bekle. Bir dakika bunu alayım, kapatayım.
Karıştıralım mı?
Hayır, ellerimizi yıkayalım önce. Ben bunu alayım.
Benim elime gelmedi.
Olsun, yine de yıkamalısın anneciğim. Şimdi ben bunu karıştırıyorum. Hop, tamam. Şimdi de bundan bunu dökeceğiz.
Yardım ister misin?
Evet, aç bakalım.
Anne ben yapabilir miyim?
Rüzgar, bu pek senlik bir iş değil anneciğim.
Ama.
Evet, şimdi dolduralım bakalım. Allah, elime geldi. Ellerimi iyice yıkamam lazım. Bu arada arkadaşlar az önce de söyledim. Ay çok döktüm ben ya.
Anne bana sıkabilir miyim?
Tamam, sen sıkabilirsin. Herkes kendi bitkisini... Allah taştı, biraz abarttım galiba. Arkadaşlar bunu e, içerisinde tekrar söylüyorum sizlere.
Ne yapacaksın buna?
İçerisinde bitkiler için faydalı ama insanlar için zararlı şeyler olduğu için sakın ama sakın ellerinizi yıkamayı unutmayın.
Hı hı. Sakın sakın elle sürme.
Ayrıca yanınızda bir büyüğünüz olmadan da asla yapmayın. Evet. Şimdi bitkiler. Şimdi sen kaktüse sık.
Anne ben bunu
Sen de çim adama. Tamam. Önce Rüya, dur ya. Önce Rüya kaktüsüne sıksın. Lavaboya gel anneciğim orada.
ne yaptın sen be?
Kaprisan demedim ya. Senin aklın kaprisanla çünkü. Kaktüse sıkacaksın.
Sıkıyorum.
Dur. Orada değil. Lavaboya dediğim lavabonun içine. Evet, hazırsan.
Öyle mi?
Anneciğim ama bir yerine gelmemesi lazım. Üstüne doğru sık. Yapraklarına değil anneciğim, üzerine. Evet. Tamam. Yeter. Bir tane daha sıkarsan bitti ya. Sabah kalktığında böyle olurlar, görürsün.
Tamam, çok güzel oldu.
Evet Rüzgar, al bakalım, sıra sende. Şimdi seninle de kaktüsleri yapacağız. Gel kaktüslere gidelim. Hazır mısın kaktüsleri sulamak için?
Evet.
Sen nereye geçiyorsun? Yine banyoya. Rüzgar, banyoda beni bekle, kaktüsleri getiriyorum sana. Hadi gel sen burada sık, gel.
Anne dur, oturacağı alacağım.
Tamam, kalsın bu seferlik. Tut bakalım. Rüzgar toprağına sık. Toprağına. Bir, iki. Tamam. Tamam. Rüzgar toprağa dedim, bitkiye sıktın. Tamam dedim, devam ediyorsun. Bak böyle bir, iki. İşte bu kadar, bitti. İkiniz de çok sıktınız ama. Şimdi hadi bakalım Rüzgar.
Anne bu çiçekler çiçek mi?
Öbür banyoya geç, ellerini yıka anneciğim. Hadi koş. Öbür banyoya geçtim ama duymadı herhalde. <laughs> Neyse ben de kendi kaktüsüme şey yapayım. Peki vermemiz gereken başka bir şey var mı evimizde?
Biz.
Balıklar. Balıklara yem verdin mi? Bekle bekle, onu da beraber yapalım. Madem bugün birlikte başladık, birlikte devam edelim.
Anne ben bir gündür o yaptı. Bugün de ben yapayım vereyim.
Peki o zaman şöyle yapıyoruz. İkiniz de çok çok az olmak kaydıyla ikiniz de döküyorsunuz. Anlaştık mı?
Hayır, hayır.
E tamam o zaman ben. Çekilin. O zaman ikinize de yok.
Hayır, hayır. Çok güzel.
O zaman ya çok küçük yapacaksınız, ikiniz de yapacaksınız ya da hiçbiriniz. Siz karar verin.
Tamam o yapsın.
Rüya ama böyle de. O zaman bugün sen yapacaksan yarın da mutlaka Rüya yapacak.
Anneciğim tamam gel küçücük de sen dök. Küstü galiba Rüya. Trip atıyor bana. Ver olur mu? Ablanın gönlünü al, böyle olur mu? Neyse ya arkadaşlar, sizce e, benim bulduğum çözüm çok mantıklı değil mi? Bak Rüya kırgın kızgın gidiyor.
Anne hatta çok acıktılar ya.
Rüzgar balıkları bekliyor. Evet balıklar da çok acıkmışlar.
Neyse bir şey olmaz. Benim de zaten elimi batırmaya niyetim yok.
Gel bir daha söyle, bir daha söyle. Gel buraya, duymadım.
Bir şey olmaz zaten benim de hiç elimi batırmaya niyetim yoktu.
Ya işte ablanın ama yarına söz.
Elimi batırmaya niyetim yoktu.
O zaman yarın sen yapacağına söz vereceksin, tamam mı? Yarın Rüya'nın sırası. Anlaştık mı? Çok az, çok az, çok az, tamam mı anneciğim? Evet işte bu kadar. Bak şimdi nasıl gelecekler. Bekle. Rüya sen de gel. Yeter, yok bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Tamam. Bunu kapatma. Bak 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 nasıl yiyorlar. Rüzgar acıkmış balıklarımız.
Ben de
Rüya hadi bakalım afiyet olsun. Ne yapıyordun be? Ben afiyet olsun diyorum, bu paranla çalışmalarına devam. Hadi bakalım devam edin o zaman.
Ne olur git.